Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda 11. sınıf soru bankamızın 11 ve 12. sayfalarında bulunan birim çember testini çözeceğiz. Birinci sorumuzda verilen ifade birim çember belirttiğine göre A artı B artı C değeri kaçtır? Arkadaşlar birim çember dediğimiz x kare artı y kare eşittir bir denklemidir. Yani burada x karenin katsayısının y kare katsayısının 1 ve yine sağ taraftaki sabit terimin 1 olması gerekir. O halde x karenin katsayısının 1 olması için a değeri 4, aynı şekilde y karenin katsayısının 1 olması için b'nin eksi 1, c artı 3'ün 1 olması için de c değerinin eksi 2 olması gerekir. Bunların üçünün toplamı sorulmuş. 4 artı eksi 1 artı eksi 2'den aradığımız cevap 1, yani C şıkkı doğru cevap olur. İkinci soruda aşağıdaki noktalardan hangisi birim çember üzerinde noktadır? Arkadaşlar bir nokta eğer birim çember üzerindeyse bunun koordinatlarının karelerinin toplamının 1'e eşit olması lazım. A şıkkına bakalım. 1'in karesi 1, yine 1'in karesi 1, toplamda 2 geldi. O zaman bu birim çember üzerinde olmaz. B şıkkına bakalım. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4. Yine diğer 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4. Ama bunların toplamları 1 yapmaz. B şıkkı da o zaman cevap olamaz. C'ye bakalım. Kök 3 bölü 2'nin karesi 3 bölü 4. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4. Topladığımızda 4 bölü 4'ten 1 geleceğinden bu birim çember üzerindedir. Doğru cevap bu yüzden C şıkkı olmalıdır. Üçüncü soruda verilen nokta birim çember üzerinde bir noktadır. A hangisi olabilir? Arkadaşlar bu birim çember üzerinde ise apsis ve ordinatın kareler toplamının 1'e eşit olması gerekir. Kök 3 bölü 2'nin karesi 3 bölü 4. A'nın karesi A kare. Bu toplam eşittir 1 olmalı. 3 bölü 4'ü eşitliğin sağına atalım. A kare 1 eksi 3 bölü 4 buradan 1 bölü 4 yapar. Karesi 1 bölü 4 olan sayımız 1 bölü 2 de olabilir. Eksi 1 bölü 2 de olabilir. Zaten bundan dolayı hangisi olabilir diye sorulmuş. Bakın şıklarda 1 bölü 2 yok. Eksi 1 bölü 2 var. Bu nedenle doğru cevabımız A şıkkı olacak. Dördüncü soruda birim çember üzerinde bir noktanın ordinatı apsisinin 3 katıdır. Yani biz burada apsisine A dersek ordinatı 3A olmalıdır arkadaşlar. Buna göre bu noktanın apsisi hangisi olabilir? Birim çember üzerinde olduğuna göre yine kareler toplamının 1'e eşit olması lazım. A'nın karesi artı 3A'nın parantez karesini alırsanız 9A kare, bu eşittir 1. Toparlayalım. 1A kare ile 9A karenin toplamı 10A kare eşittir 1 olacak. Buradan A kare 1 bölü 10'a eşit. Arkadaşlar karesi 1 bölü 10 olan sayı 1 bölü kök 10 olabilir veya 1 eksi 1 bölü kök 10 olabilir.
Apsis değeri sorulmuş. Apsisimiz A. A değeri 1 bölü kök 10 eksi 1 bölü kök 10. Şıklarda bakın 1 bölü kök 10'umuz var. Doğru cevap bu yüzden D şıkkı. Beşinci soruya geldiğimizde verilen nokta birim çember üzerinde olduğu belirtilmiş. A'nın alabileceği değerler toplamı sorulmuş. Yine birim çember üzerinde ise kareler toplamının 1'e eşit olması lazım. Kök 5 bölü 3'ün karesi 5 bölü 9 artı A eksi 1'in karesi eşittir 1 olmalı. Burada kare açılımıyla uğraşmaya gerek yok sevgili arkadaşlar. Çünkü 5 bölü 9'u ne ile toplarsak 1 olur? 4 bölü 9'la. Yani bu kareli terimin 4 bölü 9'a eşit olması lazım. Şimdi neyin karesi 4 bölü 9 olur? Ya 2 bölü 3'ün karesi 4 bölü 9'dur ya da eksi 2 bölü 3'ün karesi 4 bölü 9'dur. A eksi 1 bu yüzden ya 2 bölü 3'e ya da eksi 2 bölü 3'e eşit olacak. Eksi 1'i diğer tarafa atalım eşitlikte. 1 ile 2 bölü 3'ün toplamından 5 bölü 3 olur. Diğer taraftan işlemimizi yaparsak eksi 1'i artı 1 olarak atalım. 1 eksi 2 bölü 3 de 1 bölü 3 yapar. A'nın alabileceği bu değerler toplamı sorulmuş. 5 bölü 3'te 1 bölü 3 toplarsak 6 bölü 3'ten 2 olur. Doğru cevap D şıkkı. 6. soruda A pozitif reel sayı olmak üzere M eksi A virgül A noktası birim çember üzerindedir. Bu birim çember üzerinde ise yine bunun kareler toplamının 1'e eşit olması lazım. Arkadaşlar eksi A'nın karesinin yine artı A kare olduğunu biliyoruz. Bu toplam 1'e eşit. Buradan 2 tane A kare eşittir 1 ise 1 A karenin 1 bölü 2'ye eşit olması lazım. Dolayısıyla A değeri buradan 1 bölü kök 2 olabilir veya eksi 1 bölü kök 2 olabilir. Bu iki ihtimal de var. A'nın pozitif reel sayı olduğunu söylemişti. O zaman eksi 1 bölü kök 2 olamayacak. 1 bölü kök 2 olmalı. Bu M noktasına karşılık gelen açının esas ölçüsü istenmiş bizden. Getirip yerine yazalım. Şöyle birim çember üzerinde gösterelim bakın. Birim çemberimiz bu. 1 bölü kök 2 şurada eksilisiydi. Eksi 1 bölü kök 2'ye artı 1 bölü kök 2. Burada arkadaşlar eksi virgül artı biçiminde olduğu için bunun ikinci bölgede bir açı olduğunu görebiliriz. Şimdi hem apsisi hem de ordinatı uzunluk olarak 1 bölü 2, 1 bölü kök 2 kadar. O zaman arkadaşlar bunun şöyle bir açı olması lazım. Apsis ve ordinat değerleri uzunluk olarak birbirlerine eşit. Şimdi bu uzunluk olarak eşit olabilmesi için açımız da dik olduğuna göre burada ikizkenar bir üçgenden söz ediyor olmamız lazım. Yani bir 45-45-90 üçgeni olmalı. Şöyle üçgen üzerinden daha rahat ifade edebiliriz. Bu uzunlukla bakın bu uzunluk eşit olduğuna göre 45'e 45'lik bir açı olması lazım. Esas ölçü istendiği için de x ekseninin pozitif tarafıyla açı arasındaki dereceye bakmamız lazım. Buradaki açı 45 derece ise bunun diğer tarafının 180'e tamamlayan 135 derece olması gerekir. Doğru cevap C şıkkı olacak.
7. soruya bakalım. Birim çemberdeki verilere göre AOB açısı kaç derecedir? Arkadaşlar birim çember olduğuna göre OA'nın ve OB'nin 1 olduğunu buradan biliyoruz. Kök 3 bölü 2'ye 1 bölü 2 verilmiş. A noktasından x eksenine şöyle bir dikmemizi indirelim. Apsis değeri kök 3 bölü 2, ordinat değeri 1 bölü 2. Arkadaşlar 30 60 90 üçgeninin kuralından hatırlayalım. 30 derecenin karşısındaki kenar uzunluğu hipotenüsün yarısına eşitti. Burada hipotenüs 1, 30'un karşısı 1 bölü 2. Daha doğrusu dik kenar 1 bölü 2. Hipotenüs 1 olduğundan bu 1 bölü 2'nin karşısındaki açının 30 derece olması lazım. Diğer taraftan B'den tabana bir dikme çizelim. Burada 1 bölü 2'lik bir apsis var. Uzunluk olarak burası 1 bölü 2. Kök 3 bölü 2 de dikey kenar. Yani buradaki ordinat. Şimdi yine hipotenüsümüz 1. Dik kenarlardan biri 1 bölü 2 olduğuna göre bu 1 bölü 2 gören 30 derece olmalı. Dolayısıyla diğer taraf 60 olacak. Toplamda baktığımızda arada kalan açı 180 olabilmesi için 30 burada, 60 burada, 90 yapar. O zaman bu aradaki açının da 90 olması gerekir ki toplamı 180 olsun. Doğru cevap bu yüzden D şıkkı olmalı. 8. soruda birim çember üzerinde bitim noktası P olan negatif yönlü açının ölçüsü kaç derecedir? Arkadaşlar negatif yönlü dediği için x eksenin pozitif kısmından saatin dönme yönüyle aynı yönde ilerleyip açıya bakmamız lazım. Toplamın 180 olabilmesi için 40'ı çıkardığımızda burada 140'lık bir açı var. Negatif yönlü olduğu için de eksi 140 olmalı. Doğru cevap bu yüzden C şıkkı olacak. 9. soruda O merkezli birim çemberde x açısı verilmiş ve P noktasının apsisi eksi kök 7 bölü 4 olarak verilmiş. P noktasından şöyle x eksenine dikmemizi indirelim. Buradan eksi kök 7 bölü 4'lük bir apsis değeri varsa bu uzunluğun, şuradaki uzunluğun kök 7 bölü 4 olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan birim çember üzerinde 2700 artı x açısının bitim noktasının ordinatı kaçtır? Burada arkadaşlar birim çember olduğu için şunun 1 olduğunu söyleyelim. Diğer taraftan Pisagor bağıntısından 1'in karesi 1 eşittir kök 7 bölü 4'ün karesi 7 bölü 16 artı a'nın karesi diyelim. Şuraya a dersek eğer a kare 7 bölü 16'yı sol tarafa atıp 1'den çıkarırsak bu 9 bölü 16 olur. A kare eşittir 9 bölü 16 ise a eşittir 3 bölü 4. Pozitif olduğu için artı 3 bölü 4 diyebiliriz direkt olarak. Şimdi biz 2700 artı x'i arıyoruz. Arkadaşlar bu x'in üzerinden 2700 derece döndüreceğiz. Şimdi 2700 derece zaten esas ölçüye ulaşabilmek için bunun 360 dereceyle bölümünden kalana bakmamız lazım. Yani o açımız kaç defa 360 derece dönmüş olacak, buna ulaşmamız lazım.
Bunu kaçla genişletelim ki 2700'ün içinde kaç defa olduğuna bakalım. 8 defa dersek fazla gelir. 7 defa dediğimizde 0, 42, 4 elde var. 21, 25 olacak. Buradan bakın 180 kaldığını görüyoruz. Yani aslında 7 tane tam tur atacak bu açı. 7 tam turun sonunda yine bulunduğu bölgeye gelmiş olacak. Bunun üzerinden bir 180 derece daha geçmiş olacak. Şimdi açı bunun üzerine 180 derece daha ilerlerse bakın şu tarafa gelmiş olacak. Yani bunun simetriğine gelmiş olacak. Bir tam tur, 7 tam turun üzerine bir 180 derece daha ilerlemiş olacak. O zaman aslında bizden istenen şuradaki koordinatlar olacaktır. Şimdi bu koordinatlar da tabii ki az öncekinin simetri biçiminde olacak. Az önce burası kök 7 bölü 4 ise yine burası kök 7 bölü 4 olmalı. Pozitif tarafta olduğu için artı kök 7 bölü 4. Şuradakine bakacak olursak o da buradaki A değerinin simetriği olmalı. Yani yine bu 3 bölü 4 ama tabii ki negatif tarafta olduğu için ordinatı eksi 3 bölü 4 olacak. Bizden ordinat istenmiş. Bu nedenle cevabımız eksi 3 bölü 4 olmalı. Doğru cevap bu yüzden D şıkkı olacak. 10. soruda verilen açılardan kaç tanesinin bitim noktası çemberi 3. bölgede keser? Bunun için arkadaşlar esas ölçü bakmamız gerekecek. 1275 derecenin 360 ile bölümünden kalana bakalım. 3 defa dersek 1080 olur. Buradan 5, 9 ve 1 195 derece kalır. Arkadaşlar 195 derece çemberin 3. bölgesinde, analitik düzlemin 3. bölgesinde 0-90 aralığı 1. bölge, 90-180 aralığı 2. bölge, 180 ile 270 aralığı 3. bölgedir. O zaman bu 3. bölgede olur. 1425'e bakalım. Bunun 360'da bölümünden kalanı alalım. Yine 3 defa dediğimizde 1080 olacak. Kalana bakalım. 4, 345 derece olacak. 345, 270 ile 360 aralığında kaldığı için bu 4. bölgede olur. Bu yüzden bu aradığımız bölgeyi sağlamaz. 36 pi bölü 5'e bakalım. Radyan türünden esas ölçü bulurken payı paydanın iki katına bölüp kalan alıyorduk. 36'da 13 defa çıkardığımızda kalan 6 olacağından 6 pi bölü 5 yapar. Pi gördüğümüz yere de 180'i yazalım ve sadeleştirmemizi yapalım. 32, 180'i 5'e böldüğümüzde 36 olacak. 36'yı da 6 ile çarparsak 216 olur. Bu 180 ile 270 aralığında olduğu için 3. bölgeyi sağlar. 67 pi bölü 4'e bakacak olursak 67'nin 4'ün 2 katı olan 8 ile bölümünden kalana bakalım. 8 çarpı 8'den 64 kalan 3. O halde bu 3 pi bölü 4 olmalı. Pi yerine 180'i yazalım yine. 3 çarpı 180 bölü 4'ten 45 çarpı 3 o da 135 derece olur. 90 ile 180 aralığında olduğu için ikinci bölgede yer almalı.
Son olarak eksi 67 pi bölü 7'ye bakalım. 67'nin 7'nin 2 katı olan 14'te bölümünden kalana bakıyorum. Açımız negatif. Onu en son hesaba katacağımızı unutmayalım. 4 defa olursa 14 ile 4'ün çarpımı 56 yapar. Çıkardığımızda 11 kalacak. Bu 11 pi bölü 7. Ama açı pozitif olsaydı böyle olurdu. Negatif olduğu için bunu 2 pi'den çıkaracağız. Bu da 3 pi bölü 7 yapar. Şimdi pi gördüğümüz yere 180 değerini yazarsak 3 çarpı 180 bölü 7'den burada takribi olarak yaklaşabilirsiniz. Tam bölünmesi gerekmez. Hani 180'i 7'ye bölüyoruz. Bunu 210 gibi bile düşünsek bakın 210'u 7'ye böldüğümüzde 30 gibi bir sayı yapar ki 30'u 3 ile çarparsak 90 civarı bir sayı yapar. O zaman bu elde edeceğimiz 90'dan daha da küçük. Yani birinci bölgede bir açı olacak. O zaman istediğimize uymaz. Aradığımız kriteri sağlayan 1275 derece ve 36 pi bölü 5 olmak üzere iki tane açı var. Doğru cevap bu yüzden B şıkkı olmalı. 11. soruda eksi 2730 derecelik açının birim çember üzerindeki bitim noktasının koordinatlarının hangisi olduğu sorulmuş. Yine arkadaşlar esas ölçü bulmamız lazım. Bunun için açıyı pozitif olarak düşünelim. 2730 derece 360 ile bölümünden kalana bakalım. 7 defa diyelim 0, 42 elde 4, 21, 4 daha 25, 2520 çıkardığımızda 210 derece kalır. Ama bu açı pozitif olsa 210 olurdu. Negatif olduğu için 360'dan 210'u çıkararak 150 derecelik esas ölçü olduğunu görüyoruz. Şimdi bu 150 derecelik açının koordinat sisteminde birim çembere değdiği noktanın koordinatlarını hesaplayalım. Birim çemberimizi hemen oluşturalım şuradan. Şu birim çemberimiz. Şimdi açıyı 150 derece açacağız. Arkadaşlar 150 derece, bakın şuradan başlatıyoruz. X ekseninin pozitif tarafından 150 derece açtığımızda şuralara bir yere gelecek. Birim çemberi değdiği nokta burası. 150 derece olması aslında bir anlamda şuradaki açının 30 derece olması demek. Birim çember olduğu için yarıçap 1. Şimdi bu noktadan x eksenine dikme çizelim ve 30 60 90 üçgeninin kuralını kullanalım. 30'un karşısındaki kenar uzunluğu hipotenüsün yarısı 1 bölü 2 birim. 60'ın karşısı ise 30'un karşısının kök 3 katı. O halde bu da kök 3 bölü 2 birim olacak. Şimdi belirtilen noktanın apsisi kök 3 bölü 2 ama tabii ki ikinci bölgede olduğu için negatif olmadı. Eksi kök 3 bölü 2. Ordinatı da 1 bölü 2 ve pozitif olduğu için artı 1 bölü 2 olacak. Aradığımız cevap eksi kök 3 bölü 2 ve 1 bölü 2 olmalı. Bu da B şıkkında var. 12. soruya gelelim.
Birim çember üzerinde hareket eden Ozan ile Mustafa A noktasındadır. Ozan 1970 derece yol alıp K noktasında, Mustafa ise eksi 3670 derecelik yol alıp L noktasında durmuştur. Buna göre K ile L noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir? Arkadaşlar 1970 derecelik açının esas ölçüsünü hesaplayalım. 360'la bölümünden kalana bakacağız. Bu 5 defa olursa 1800 yapar. Çıkardığımızda 170 derece olur. Yani bu ilk kişinin, Ozan'ın 170. derecede durması lazım. Şuralarda bir yerde olacak. Bu Ozan'ın durduğu yere K noktası denmiş. Şuraya da bir 10 derece yazabiliriz. Diğer taraftan Mustafa eksi 3670 derece gitmiş. Eksi 3670. Biz onu 3670 olarak görelim ve bunun 360 ile bölümünden kalana bakalım. 3600 dersek 70 olur. Tabi eksi olduğu için esas ölçü bulmadan gidelim. Direkt eksi 70 derece diyelim. Eksi 70 dereceyi de o zaman aynı mantıkla şuradan başlatıp negatif yönde 70 derece ilerletebiliriz. Şöyle 70 derece ilerletmiş olalım. Bunun da yine değdiği nokta L noktası olacak. Şuradaki açıya da 20 derece diyebiliriz. Arada bir de 90 derecelik açı var. Bizden istenen K ve L noktaları arasındaki uzaklık. Yani şu. Arkadaşlar bu çember birim çemberdi. O zaman uzunlukları birer birim olmalı. Aradaki açıya baktığınızda 10, 90 ve 20. Yani toplamda 120 derece. Şimdi 120 derece ve ikizkenar üçgen. Bu 120, 30, 30 üçgenidir sevgili arkadaşlar. Ve 120, 30, 30'un kuralı 120'nin karşısındaki kenar 30'ların karşısının kök 3 katıdır. O halde KL uzunluğu kök 3 birim olmalı. Doğru cevap D şıkkı olacak. 13. soruda şekilde verilen traktörün arka tekerleğinin yarıçapı 1,2 metre, ön tekerleğinin yarıçapı 0,8 metredir. A ve B noktaları ilk durumda sırasıyla arka ve ön tekerleklerin yere temas ettikleri noktalar olarak işaretleniyor. Traktör 26 pi metre yol aldığında A ve B noktalarının yer düzlemine uzaklıkları sırasıyla A ve B santimetre olmak üzere A eksi B mutlak değerinin kaça eşit olduğu sorulmuş. Arkadaşlar bu tekerleğin yarıçapı 1,2 metre ise o zaman bunun çevre uzunluğu 2pi r formülünden 2pi çarpı 1,2'den 2,4 pi metre olacak bunun çevre uzunluğu. Yani bir tam tur attığında 2,4 pi hareket edermiş. Zaten bakın bir tam tur attığında A noktası tekrar zemine değmiş olacak. Bir tam tur daha attığında tekrar zemine denk gelecek. Dolayısıyla 26 pi attığında hani zemine en yakın yeri nerede? Bunu bulmaya çalışıyoruz. 2.4 pi 26 pi'ye yaklaştırmak adına bunu 10 ile çarpsak, yani 10 tam tur attırsak 24 pi yapar ve 26 pi'ye ulaşmasına 2 pi kadarlık mesafe kalır. Bu bir tam turdan daha az. O zaman şöyle bakalım. Tekerleğin bir tam turu 2,4 pi metre iken bizim gitmemiz gereken 2 pi'lik mesafe var.
O zaman 2,4 pi'yi 360 derece olarak algılasam bir tam tur olduğu için 2 pi acaba kaç derece yapar? Buradan pi'lerini sadeleştirelim ve soru işaretini bulalım. 360 ile 2'yi çarpar. Bunu 2,4'e bölersek aradığımız cevabı elde ederiz. 360 çarpı 2, 2,4'ü 24 bölü 10 biçiminde yazabilirim. Ya da 12 bölü 5. Bunu da ters çevirip çarpabiliriz. Sadeleştirelim. Şuradan bir 30 çarpı 10'dan 300 derece olduğunu görürüz. Demek ki A noktası son turunda 300 derece dönecek ve 60 derece mesafe kaldığında duracak. Yani şöyle bir yerde duracak bakın. A noktasının o zaman bulunduğu yer burasıysa şimdi bunun zemine uzaklığını hesaplamamız lazım. Arkadaşlar şu aradaki açı 60 derece ve bu 1,2 metrelik yarıçapa sahipti. A noktasından şuraya bir dikme çizersem 30-60-90 üçgeni oluşuyor. 30'un karşısı hipotenüsün yarısından 0,6, tamamının 1,2 olması lazım yarıçaptan. O zaman A noktasının zemine uzaklığının 0,6 olduğunu, metre cinsinden 0,6 metre olduğunu söyleyebiliriz. Bu da 60 santimetre yapar. Şimdi B noktası için aynı işlemleri yapalım. Bunun da yarıçapının 0,8 metre olduğunu söylemiş. Bunun çevre uzunluğu nedir onu hesaplayalım. 2 çarpı pi çarpı 0,8, 8 bölü 10 dersek bu da 1,6 pi yapar. Şimdi bunu da yine genişleterek 26 pi'ye yaklaştıralım. Arkadaşlar 16 pi'yi 16 ile çarparsak 25,6 pi yapar. 26 pi'ye 0,4 pi kadarlık bir mesafesi kalır. O zaman bir tam tur bu tekerlekte, ön tekerlekte 1,6 pi iken bizim bulmaya çalıştığımız 0,4 pi'lik bir mesafe. Dikkat ederseniz bunun dörtte biri. O zaman 360 derecelik açının dörtte biri olan 90 derecelik açıda duracağını söyleyebiliriz. Peki o zaman bu tekerleğimiz tam şurası zemin noktası 90 derece açılacağı için şuralara bir yere denk gelmiş olacak. Bu açı tam 90. O zaman zemine uzaklığı bunun yarıçapı kadar olmalı. Yani 0,8 metre olmalı. Onun da 80 santimetre olduğunu söyleyebiliriz. B değerini 80 santimetre bulduk. Sorunun bizden istediği de A ile B arasındaki farkın mutlak değeriydi. 60 ile 80 arasındaki farkın mutlak değeri 20'dir. Doğru cevap bu yüzden E şıkkı olmalı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.